Temel Afet Bilinci Eğitimi, Seher Tereci Ergül, İş Güvenliği Uzmanı. Temel Afet Bilinci eğitimimizde öncelikle tanım, özellikler, sonuçlar ve çeşitler üzerinde duracağız. Afet nedir? Ne zaman, nerede ve nasıl olacağı önceden kesin olarak bilinmeyen, insan için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar meydana getiren normal yaşamı ve insan faaliyetlerini kesintiye uğratarak veya durdurarak olumsuz etkileyen doğal, teknolojik ve insan kökenli olaylara afet denir. Afet çeşitleri doğal, insan kaynaklı ve teknolojik olarak üçe ayrılır. Doğal afet, büyük oranda veya tamamen insanların kontrolü dışında gerçekleşen, mal ve can kaybına neden olabilecek tehlikeli ve genellikle büyük çaplı olaydır. Afetin ilk özelliği doğal olması, can ve mal kaybına neden olması, çok kısa zamanda meydana gelmesi, başladıktan sonra insanlar tarafından engellenememesidir. İnsan kaynaklı afetlerden nükleer, biyolojik, kimyasal kazalar, taşımacılık kazaları, endüstriyel kazalar, aşırı kalabalık meydana gelen kazalar, göçmenler ve yerlerinden edilenler gibi. Yangınlar, ulaşım kazaları, savaşlar, sabotajlar, patlamalar, terör olayları da buna dahildir. Teknolojik afet denildiğinde baraj patlaması, sanayi kazaları, nükleer santral kazaları ele alınabilir. Doğal afet çeşitleri. Deprem nedir? Yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesi ya da yanardağların püskürme durumuna geçmesi nedeniyle oluşan sarsıntılardır. Ülkemizin topraklarının %92'si deprem riski taşımaktadır. Nüfusumuzun %95'i bu bölgeler üzerinde yaşamakta, büyük sanayi merkezlerinin %98'i, barajlarımızın %93'ü deprem bölgelerinde bulunmaktadır. Türkiye Deprem Tehlike Haritası. Depremin etkileri. Deprem sadece can ve mal kaybına neden olmakla kalmaz, sonrasında depremin etkisiyle oluşabilecek ikincil afetlere de sebebiyet verir. İkincil afetlere baktığımızda baraj patlamaları, taşkın sular, yangınlar, kaya düşmeleri, çığ, yer kaymaları yer almaktadır. Depremin oluş nedenlerine baktığımızda depremler üzerinde yaşadığımız dünyanın iç yapısının bir sonucu olarak oluşmaktadır.
Yerkürenin yapısında çekirdek yarıçapı 3400 kilometredir ve nikel, demir gibi kızgın ve erimiş metallerden oluşmuştur. Manto tabakasında çekirdeğin üzerinde bulunan 2900 kilometre kalınlığında dış tarafı katı olan ve yeryüzünden derine indikçe sıvılaşan tabakadır. Taş küre, litosfer. En üstte bulunan 70 ve 100 kilometre kalınlığında üzerinde kıtaların ve okyanusların bulunduğu tabakadır. Deprem türlerine baktığımızda tektonik depremler, volkanik depremler ve çöküntü depremler yer almaktadır. Tektonik depremler, levhaların hareketi sonucu olan depremlere tektonik deprem denir. Yeryüzünde meydana gelen depremlerin %90'ı, Türkiye'de meydana gelen depremlerin büyük çoğunluğu tektonik depremlerdir. Volkanik deprem, yerin derinliklerinde erimiş maddelerin yeryüzüne çıkışı sırasında fiziksel ve kimyasal olaylar sonucunda oluşan, gazların yapmış olduğu patlamalarla meydana gelen depremlere volkanik deprem adı verilir. Çöküntü deprem. Yer altındaki boşlukların, kömür ocaklarında galerilerin, tuz ve jipsli arazilerde erime sonucu oluşan boşlukların tavanlarının çökmesiyle oluşan depremlere çöküntü depremler denir. Kıta hareketleri. Kıtaların bütün jeoloji evrimi boyunca hep aynı yerde bugünkü durumlarında olmadıkları, zaman zaman birleşerek veya birbirlerinden ayrılarak yüzlerce hatta binlerce kilometre hareket ettikleri fikri bilim adamları tarafından ileri sürülmüştür. Yer kabuğunu oluşturan levhalar kırılır, kırılma sonucu oluşan iki parça birbirine göre yer değiştirir ve buna fay adı verilir. Depremle ilgili önlemler nelerdir? Deprem öncesinde alınacak önlemler, deprem esnasında alınacak önlemler ve deprem sonrasında yapılması gerekenler. Deprem öncesinde alınacak önlemlere baktığımızda yerleşim bölgeleri titizlikle belirlenmelidir. Kayalık zemin olmasına dikkat edilmelidir, sıkı zemin olmasına dikkat edilmelidir, gevşek ve çamurdan olan arazilere konumlandırma yapılmamalıdır. Aile afet hazırlık planı. Aile toplantısı. Depreme hazırlık olarak ailenin tüm bireyleri, çocuklar dahil bir toplantı yapmalıdır. Bu toplantıda olası bir afette yapılacaklar planlanır. Tahliye ve deprem sonrası buluşma planı hazırlanmalıdır. Toplanma merkezi belirlenmelidir. Bölge dışı bağlantı kişisi belirlenmelidir. Bir afet sonrası telefon hatlarının kilitleneceği düşünülürse hem oturduğumuz bölge hem de başkent dışında bir irtibat kişisi seçin. Bu kişiye sizi merak edebilecek kişilerin telefon numaralarını verin. Akrabalarınıza da bu kişinin telefonunu verin. Böylelikle siz sadece bir kişiye ulaşarak aslında herkese ulaşmış olacaksınız.
2. Güvenilir yerler. Bulunduğunuz mekanlarda tehlikeli olabilecek ve güvenli olabilecek noktalar belirlenmelidir. Örneğin pencere önleri, ağır aydınlatma araçlarının alt kısımları, büyük ve ağır devrilebilir, ocak gibi yangına neden olabilecek eşyaların yanları tehlikelidir. Korunabilecek güvenli alanlar ise sağlam bir masanın altı, sağlam bir koltuk ya da divanın yanı başı, yatağınızın yanı, bir köşe dibi ya da iç duvarlardan birinin yanı güvenlidir. Çömelip, kapanıp tutunmak için en güvenli yeri bulun. Çıkış yolları. Olağan çıkışları ve belki ilk anda aklınıza gelmeyen arka kapı, pencere gibi yerleri belirleyin. Düşerek veya kayarak kapıları kapatabilecek eşyaların yerlerini değiştirin. Mümkünse duvara sabitleyin. Örneğin kapı arkalarında duran halılar, elektrik süpürgesi gibi eşyaları kapı arkalarına koymayın. Tesisatların kapatılması. Elektrik, gaz ve su vanalarını kapatmayı evdeki tüm bireylere öğretin. Yerlerini iyi öğrenin. Ev içinde güvenliği sağlamak için deprem güvenlik planı hazırlanmalıdır. Peki deprem güvenlik planında neler yer alır? Ağır mobilya ve beyaz eşyaları sabitlemek, gazlı elektrikli cihazları sabitlemek, yangın tüpü bulundurmak. Resimleri, avizeleri, aynaları, saatleri kanca vida ile asmak. Üst raflardaki ağır eşyaları alt raflara indirmek. Bardak, fincan, tabak dolaplarının kapaklarına tutaçlar takmak. Tehlikeli ve yanıcı sıvıları uygun şekilde saklamak. Yatakları pencerelerden uzaklaştırmak ve son olarak kitaplık raflarına gergi takmak. Aileye dair önemli belge ve bilgiler saklanmalıdır. Afet Acil Durum Bilgi Kartı. Afet Acil Durum Bilgi Kartı'nda kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, kimlik numarası, kan grubu, okul adı, okul telefon numarası, ev adresi, sürekli rahatsızlığı varsa ismi, alerjileri, kullandığı ilaçlar, geçirdiği ameliyatlar, afet ve acil durumlarda buluşma noktaları ve diğer bilgiler yer alabilmektedir. Kişisel acil durum çantası mutlaka hazırlanmalıdır. Aile afet planı kontrol listesi. Çevremizde afet ve acil duruma yol açabilecek hususları biliyoruz, öğrendik. Mahalle ve yapı ölçeğinde ailemize risk yaratabilecek durumları biliyoruz. Evimiz içerisinde bize risk yaratabilecek eşyaları tehlike avı yaparak belirledik ve yapısal olmayan riskleri önlemek için plan yaptık. Afet anında bir arada değilsek evimizin içinde, evimiz ve mahallemizin dışında ailemizle buluşabileceğimiz buluşma yerlerini belirledik.
Afetlerde ihtiyaç duyabileceğimiz ve hayatımızı sürdürebileceğimiz ihtiyaçlar için gerekli malzemeleri toparlayıp afet ve acil durum çantalarımızı hazırladık. Önemli evraklarımızın, adreslerin ve telefon numaralarının birer kopyasını hazırladık. Bu kopyanın bir nüshasını bölge dışı bağlantı kişisinde, bir nüshasını da acil durum çantamızda bulunduruyoruz. Şehir içi ve dışından iki yakınımızı belirleyip bu kişilerin telefonlarını ve adreslerini öğrendik ve afet sırasında birbirimizden ayrılmamız durumunda tüm ev halkı o kişilerle iletişim kuracağını biliyor. Afet ve acil durum sırasında yapmamız gereken doğru davranış şekillerini öğrendik ve her ay tatbik ederek bu davranışları tekrar ediyoruz. Acil telefon numaralarını ne zaman ve nasıl arayacağımızı öğrendik. Afet öncesi veya sonrasında çıkabilecek yangınlara karşı gerekli önlemlerimizi aldık. Aile üyeleri olarak yangın sırasında neler yapmamız gerektiğini öğrendik. Sel, taşkın öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini öğrendik. Tahliye konusunda yeterli bilgiye sahibiz ve öğrendik. Tahliye sırasında ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. İlk yardım konusunda basit bilgilere sahibiz. Ayrıca tüm aile üyelerinin en kısa zamanda sertifikalı ilk yardım eğitimi alması konusunda bir plan yaptık. Hem evimizin hem de afet ve acil durum çantamızda bulundurmak üzere ilk yardım çantalarımızı hazırladık. Afet sonrasında 3 gün, ilk 72 saat için su, barınma ve tuvalet ihtiyacımızı nasıl karşılayacağımızı planladık. Komşularımızla ve muhtarımızla afetlerde nasıl yardımlaşabileceğimizi konuştuk. Bebeklere, yaşlı ve engellilere nasıl yardım edebileceğimizi öğrendik. Yaşadığımız bölgede meydana gelebilecek deprem, sel, heyelan, kaya düşmesi, çığ vesaire afetler öncesi, sırası ve sonrasında yapmamız gerekenleri göz önüne alarak aile afet planımızı yaptık. Aile afet planımızı bitirdik. Olası tehlikelerin önlemlerini aldık. Her 6 ayda bir planımızı gözden geçirmeyi planladık. Sakin olmalıyız. Deprem öncesinde belirlenen önlemleri hatırlamalıyız. Afetler sırasında uygulanması önerilen davranış şekilleri. Öncelikle paniği engellemek, hedef küçültmek ve bize zarar verebilecek cisimlerden korunabilmek için çök, kapan, tutun uyguluyoruz. Çevrede ateşli silah sesi duyulduğunda, şüpheli veya tehlikeli kişi ya da keskin nişancı riskleri ortaya çıktığında kilitlen, yat pozisyonuna geçiyoruz.
Tehlikeli madde, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer sızıntı veya serpinti, duman, ateşli silah sesi, keskin nişancı tehlikesi veya şiddetli fırtınalarda yerinde sığınak uygulaması yapıyoruz. Yangın anı, deprem ve patlama sonrası sel, su baskını öncesi ve sırasında, kimyasal kazalarda, terör, bomba tehdidinde ve heyelan öncesinde bina ve veya yerleşim birimlerinde tahliyenin nasıl olacağını öğrendik. Çök, kapan, tutun. Sarsıntı bitene kadar sakin bir şekilde bulunduğunuz yerde bekleyin. Sarsıntı bitince bulunduğunuz ortamı terk edin. Tahliye sırasında kesinlikle asansörleri kullanmayın. Sarsıntı durana dek en az 60 saniye saklanılan yerden çıkılmamalıdır. Sabitlenmemiş ve devrilebilecek eşyalardan uzak durulmalıdır. Sakinleşmeye çalışılmalıdır. İçinde bulunan yapı yıkılmışsa bulunulan yerde tehlikeli bir durum olup olmadığı kontrol edilmelidir. Tüp, elektrik, su, doğalgaz kontrol edilmeli, fişler prizden çekilmeli, sigorta gevşetilmeli ya da şalterler kapatılmalıdır. Yangın kontrolü yapılmalı, varsa sobalar söndürülmelidir. İçeri girmek için ilgililerin görüşü ve duyurusu doğrultusunda hareket edilmeli, acil durumlar dışında telefon kullanılmamalıdır. Mecbur kalmadıkça trafiğe çıkılmamalıdır. Toplu iskan bölgelerindeki kurallara uyulmalı, özellikle temizlik ve hijyen kurallarına dikkat edilmelidir. Altın gün nedir? Afeti takip eden ilk 24 saate altın gün denir. Kazazedelerin kurtulma şansı çok yüksektir. İlk müdahaleyi komşular yapmaktadır. Yapılan işlemler basit kurtarmalardır. Kurtarılanların nakline dikkat edilmelidir. Enkaz altında hayatta kalma oranları. Doğal afet çeşitleri. Sel. Sel nedir? Suyun doğal ya da yapay yatağından taşarak tehlikeye neden olan doğal bir afettir. Bazı seller birkaç gün içerisinde meydana gelir. Pratik önlemlere baktığımızda evin dışında bulunuyorsanız hemen yüksek bir yere çıkmalısınız. Su yatağı veya çukur bölgeleri hemen terk etmelisiniz. Çığ. Çığ nedir? Dağlık ve engebeli yamaçlarda tabakalaşmış kar örtüsünün kendi iç direnci veya dış etkenlerle yerinden koparak yerçekimi etkisiyle vadi tabanına doğru hızla kayma olayıdır. Çığdan canlı kurtulma olasılığı zamana göre verilmiştir.
Çığ anında neler yapılmalıdır? Çığ başladığında çığın büyüklüğüne, hızına, patikanın genişliğine, etrafta bulunan araçlara, var olan daha yerlere bağlı olarak o alandan çok hızlı bir şekilde ayrılın. Çığın daha yavaş ve yüksekliğinin az olduğu kenar kısımlarına ulaşmaya çalışın. Bağırarak veya başka ses kaynaklarını kullanarak diğer insanları uyarın. Eğer çığa yakalanmanız kesin ise veya o anda kayak yapıyorsanız kayak batonlarını ve kayakları çıkartarak atın. Sabit bir ağaç, kaya veya başka bir cisme tutunmaya çalışın. Kırılmış ağaç veya kaya parçalarından uzak kalmaya veya korunmaya çalışın. Yüzme hareketi yaparak akan karın üstünde kalmaya çalışın. Ağzınızı sıkıca kapatın. Mümkünse kafanız karın altında kaldığı anda nefesinizi tutabildiğiniz kadar tutun. Hava kesesi çok küçük olsa bile ağız ve burnun kar ile dolmaması gerekmektedir. Çığ durmadan önce mutlaka elinizi ağız ve burna kapatacak şekilde yüzünüzde tutun ve kar altında kaldığınız zaman boyunca hayati önem taşıyacak olan nefes boşluğunu oluşturun. Bu arada başınızı sağa sola çevirerek boşluğu büyütebilirsiniz. Bazı olaylar ve araştırmalar göstermiştir ki sırt çantası taşıyan insanların çığda yüzeyde kalma şansları taşımayanlardan daha fazladır. Çığ sırasında bir aracın içinde bulunuyorsanız motoru durdurup ışıkları söndürün. Araçtaki oksijen miktarını korumak için sigara içmeyin, ateş yakmayın. Tsunami. Tsunami okunuşu tsunami. Japonca'da liman dalgası anlamına gelen tsunami, okyanus ya da denizlerin tabanında oluşan deprem, volkan patlaması ve bunlara bağlı taban çökmesi, zemin kaymaları gibi tektonik olaylar sonucu denize geçen enerji nedeniyle oluşan uzun periyotlu deniz dalgasını temsil eder. Tsunami ilk oluştuğunda tek bir dalgadır ancak kısa bir süre içerisinde 3 ya da 5 dalgaya dönüşerek çevreye yayılmaya başlar. Bu dalgaların birincisi ve sonuncusu çok zayıftır. Ancak diğer dalgalar etkilerini kıyılarda şiddetli biçimde hissettirebilecek bir enerjiyle ilerlerler. Bu nedenle depremlerden kısa bir süre sonra kıyılarda görülen yavaş ama anormal su düzeyi değişimi ilk dalganın geldiğini gösterir. Bu değişim arkadan gelecek olan çok kuvvetli dalgaların ilk habercisi de olabilir. Tsunami'nin deniz kıyısına ilk gelişi su yüzeyinin anormal biçimde depremin büyüklüğüne, oluş şekline, türüne ve deniz durumuna göre yaklaşık 10-15 dakika içerisinde yükselmesi ya da çökmesiyle kendini belli eder.
Tsunami'den korunmak için neler yapılmalıdır? Deniz yanında yalı yer biçiminde yüksek bir yamaç varsa hemen yüksek yerlere doğru gidin. Tsunami'nin ilk dalgası geldikten sonra tehlikenin geçtiğini sanmayın. Bazen ikinci dalga ilk dalgadan daha büyük olabilir. Deniz içerisinde seyir halinde bulunanlar ise kıyıdan uzaklara, derin sulara giderek dalganın kendilerine ve deniz taşıtına vereceği zararı azaltabilir, hatta önleyebilirler. Deniz kıyısında olanlar içinse denizden uzaklara ve yükseklere gitmek zorunludur. Tsunami çok güçlü dalgalardır. Onu durdurma gücü yoktur, sadece kaçılabilir. Erozyon. Toprak erozyonu, bitki örtüsünün olmaması veya tahrip edilmesi nedeniyle toprağın su ve rüzgar etkisiyle aşınması ve başka bir yerde birikmesi olayıdır. Erozyona karşı alınabilecek önlemler eğitim ve bilinçlenme, mevcut bitki örtüsünü koruma, teraslama, rüzgar perdeleri, yeşil kuşak oluşturma, ekim nöbeti uygulama olarak sayılabilir. Toprak erozyonunda toprak yoksa ekmek yok, topraklarımız gidiyor, el koyun. Heyelan, toprak kayması. Toprak kayması, yerçekimi, deprem, volkan patlaması, aşırı yağışlar ve insanların doğada yapmış oldukları tahribat nedeniyle toprak, kaya ve bunlar diğer doğa kalıntılarının yamaçtan aşağıya kayması olayıdır. Heyelan, göçme, toprak kayması ve çamur akıntıları genel olarak heyelan terimiyle açıklanan kütle hareketleridir. Kuraklık. Bir bölgede nem miktarındaki geçici dengesizliğin o bölgedeki su kıtlığı ile ilişkisi olarak kabaca tanımladığımız kuraklık, doğal bir iklim olayıdır ve herhangi bir zamanda herhangi bir yerde meydana gelebilir. Kuraklık genellikle yavaş gelişir, süreklilik gösterir, etkileri geniştir. Kuraklıkla ilgili alınması gereken önlemlere baktığımızda sıcaklık, yağış, yüzey akışı, toprak nemi gibi ana iklimsel ve yağışsal değişkenler düzenli olarak izlenmeli ve normal değerlerden olan sapmalarının yükselmeleri gözlenmelidir. Kuraklıkla ilgili olarak yazılı ve görsel basın aracılığıyla halkımız bilinçlendirilmelidir. Yazlık ekimler için bir ülke planlaması yapılarak uygun ürün deseni planlamalarının yapılması ve çiftçilerin bu konuda bilinçlendirilmesi sağlanmalıdır. Suyun verimli ve ekonomik kullanımını sağlayacak, sulama randımanını yükseltecek sistem ve metotlarla ilgili projeler uygulamaya konulmalıdır. Hortum.
Hortumlar doğanın en şiddetli fırtınalarıdır ve birkaç saniyede bir bölgeyi harabeye çevirebilirler. Bir hortum saatte 325 kilometre veya daha fazla bir hıza ulaşabilir. Rüzgarlar yere çarparak baca şeklinde dönen bir bulut şeklinde görünür. Bir hortum bir topaç gibi ekseni etrafında döner ve tıpkı bir uçak veya tren gibi ses çıkartır. Afetlerin ortaya çıkardığı genel sonuçlara baktığımızda çeşitli güç ve genişlikte olurlar. Altyapıyı bozarlar. Şok tesiri yaratırlar. Ölüm, sakat ve öksüz kalma gibi sonuçlar doğururlar. Bulaşıcı ve salgın hastalıkların artmasına neden olurlar. Eğitim ve öğretimi aksatırlar. Emniyet ve asayiş hizmetlerini aksatırlar. Arama kurtarma hizmetleri herkese aynı anda ulaşamayabilir. İkincil afetler oluşturabilirler. Barındırma sorunları doğurabilirler. Yedirme ve giydirme sorunları doğururlar. Psikolojik bozukluklar ortaya çıkartabilirler. Ulaşım ve haberleşmede aksaklıklar meydana gelebilir. Yörenin ekonomik yapısını bozar, devletin ve özel kurumların planladığı yatırımları geciktirir, işsizlik artar. Sunumumuz burada bitmiştir. Güvende kalın, sevgiyle kalın.